Herkese merhaba arkadaşlar. Ben tubittoo.
Ben Ecren.
Ben için.
Evet kızlarla bugün birlikte sukuşi yapıyoruz. Tamam tekrardan şöyle etraflıca geçeyim ben üstünden. Kalanları da sileriz.
Ne güzel resim çiziyorsun.
Teşekkür ederim. Şöyle hafif sivrilteyim de domatese <laughs> benzedi demeyin.
Domates, domates, domates.
Sensin domates. Tamam şöyle.
Sensin domates.
Tamam bak bak oldu bence bu sefer daha güzel oldu.
Anne. Sen niye bunun üst- üstünden geçmedin?
Sanki böyle daha güzel oldu değil mi?
Evet.
<laughs> Bence de böyle daha güzel oldu.
Domatese benzemedi.
Şimdi çilek e, şeyinde... Aa gözünü çizmedik. Göz çizelim mi?
Evet.
Olur olur.
Tamam.
Şöyle. Göz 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 göz.
Çok tatlı.
Şöyle.
Ben kendime donut yapacağım.
Ortadan ikiye bölüyorum. Tamam mı? Bakın göz çizerken bu detayı böyle şey yapabilirsiniz. Şöyle etrafını boyuyorsunuz ya. Ne oldu? Bakın burada göz oldu.
Hmm, çok tatlış.
Tam kirpik kirpik.
Bir, bir tane göz oldu sanki.
Kirpik de çizelim şöyle. Bence daha güzel olabilir.
Evet. Onun kirpiği yok ama.
Sonra şöyle.
Aa varmış.
Şöyle yapalım.
Ama benim donumadığım yok.
Evet. Bu da bu da kirpikli olsun. Kirpikli olsun. Bunun kirpiği uzun oldu ya. Çok uzun oldu. Heh, şöyle olsun.
Bir şey olmaz.
Tamam sonra ne yapalım biliyor musunuz? Böyle bir de hafif gülümsesin mi bu?
Ama e, solda küçük oldu biraz.
Böyle hafif gülümsesin. Olsun bir şey olmaz. Hı, tamam. Bence güzel oldu. Ama ne yapalım biliyor musunuz?
Evet.
Çileğin neleri olur?
Noktalar. Ama sarı olur.
Çekirdekleri olur.
Siyah olur da.
Siyah olur.
E, ben gerçek çileğe bakıp sarı.
Sarı mı?
Evet.
Hayır ya siyah saç.
Elçincim. Seninkini de çizdim. Şöyle göstereyim arkadaşlara.
Bakayım.
Gözlerini ben boyayayım mı? Orası biraz ince bir işçilik istiyor. Geri kalanını sen boya tamam mı? Aa dur şeyini çizmeyi unuttuk.
Hemen niye çiziyorsun?
Böyle etrafını çizmeyi unuttuk gerçi.
Böyle noktalar.
Noktaları çizmeyeceğiz.
Onları en son boyama bittikten sonra.
Niye benden yaptın?
Nasıl?
Niye bana nokta yaptın?
İşte sen çilek istedin.
Sen çilek istedin. Doğru söylüyorsun. Evet.
Sapını çok güzel boyadım.
Burayı da çizelim. Gözümüzü de çizelim. Elçin çok eğiliyorsun.
Ama çok güzel bakıyor.
Ha?
Çok güzel görünüyor ama.
Arkadaşlar, hangimizinkisi güzelse yorumlara yazın.
Dur bakalım.
Ama bunu açalım. Allah.
Aman.
Allah bence de Allah. Ne yapıyorsunuz kızlar?
Aç. Bura açık kalsın.
Tamam ben vereceğim sana boyaları. Dur.
Meraklı minik ya.
Evet. Gözünü tamam yaptık. Şimdi senin boyalarını seçelim mi Elçin birlikte?
Evet.
İstediği renge boyayabilir ama.
Hangi? Aa bence şu renk çok tatlı olur donat için.
Bakayım. Aa evet.
Ama bak şu altını, şurayı kahverengi.
Evet, orası çok iyi yakıştı.
Evet şurası al böyle. Bununla burayı. Nereye boyuyorsun? Şu altı tamam mı?
Tamam.
Pembeyle de şurayı boyuyorsun ama ortası boş kalacak.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım Elçin merak ediyorum ne çıkacak ortaya. Evet ben de ne çizeceğim biliyor musunuz?
Ne?
Cips paketi çizeceğim.
Aa,
Evet hem böyle arkadaşlara böyle belki yapmak isteyenler için kolay bir çizim olduğu için cips paketi çizmek istiyorum.
Aa, anne bak şuraya taşımadan var.
Aferin Elçin gerçekten taşımadan güzel boyuyorsun.
benim sapım nasıl?
Bakayım.
İş.
Hayır, Türkçe yazacağım. <laughs> Marka da yazmayacağım. Çünkü e, cips markalarının çoğu biliyorsunuz
Cipşim yani. Anne bak ben bebekken ne diyordum cipse?
boykot.
Cips.
Evet.
Anne ben bebekken buna ne diyordum biliyor musun?
Ne diyordun? Ay kalemimiz
Cip.
Benimkisi.
bitiyor kızlar.
Tahta kalemi.
Şöyle bitmeden hemen çizeyim.
Arkadaşlar benim bitti. Yorumlara yazın.
Daha bunları bantlayacağız.
Hmm. Anne, keşke ben de yapabilsem. Seninkisini ben boyayabilir miyim?
Dur bir saniye kızım. Zaten kalemim bitiyor bir saniye. <gasps> Bitti. Bitti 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 bitti.
Hızlı yapman gerekiyor.
Yapmayla ne alakası var anne? Ay görüyor musunuz böyle? Ben siz görün diye. Kameranın açısını biraz hepimizi alması açısından değiştirdi. Bir saniye şuraya bir de cips yazayım.
Cips. Cips. Bir mi hece mi?
Anne ben bebek.
Üç heceli.
Cips.
Evet.
Anne.
Evet.
Ya da dört.
Anne.
Görebiliyor musunuz? Efendim anneciğim.
Ben buna eskiden cips demiyordum.
Arkadaş. Anne, sana kopya vereyim mi?
Ne vereceğim kopya?
Bak şuraya bantlayacaksın. Buraya da istediğin şeyi koyacaksın.
Evet sürpriz paket olacak değil mi o zaman?
Evet.
Şimdi ben kendiminkini boyuyorum kızlar. Siz boyadınız. Bakın kızlar boyamış. Şimdi ben kendiminkini boyuyorum arkadaşlar. Ben de boyadıktan sonra e, squishy yapımına geçebiliriz. Evet hemen şuradan.
Bize kağıt verir misin? Biz kafamıza göre yapalım.
Hayır şimdi bekleyeceksiniz beni. Nasıl boyadığımı bakacaksınız. Ben sizi bekledim o kadar canım. Aa, siz de beni bekleyin azıcık.
Ama
Ne olacak? Dur bakayım şu kalemimi alayım.
ne olacak? Bir şey olmaz.
Şuraları şöyle biraz şöyle yapalım. Paket olduğu belli olsun canım. Değil mi?
Evet.
Şöyle yapalım.
Senin bir sürü rengin olacak.
Evet.
Benim olmayacak.
Hemen
Ama üstüne de bir şeyler yazabilirim ama.
şöyle boyamasını da yapayım.
Sarıyı sen mi aldın ya?
Evet, şu an bana lazım. Kızlar her şeyime el koydunuz ya.
Yarın akşam gideriz.
Gittiğimiz zaman alalım.
Yarın akşam
Okul çıkışından alırız.
Evet, öyle de olabilir.
Anne yarın akşam gideriz.
Yarın akşam kapalı olur.
Tamam. Evet, şöyle üstünden geçeyim yine ben. Daha sağlıklı bir görüntü olsun.
Ben de güzel dokunuş alayım.
Şimdi şurayı da sarı yapacağım.
Arkadaşlar benim tatlış olsun diye tükenmez kalemle böyle yavaşça yaptım.
Ne yapıyorsun Ecren?
<laughs>
Ecren, bak çok güzel yaptım. Bence bozma.
Bozmuyorum ki. Güzelce yapıyorum.
Anne sarıyı bana ver.
Dokunuşları attım.
Anne.
Anne sandım ki buraya atacağım.
Neyi?
Bak şuna.
Bak.
Ha, hayır.
Ama değil.
Karıştırmayalım boyalarımızı. Az kaldı. Sonra squishy'yi bantlamaya aşamasına geçebiliriz. Sizinki daha kolay, benimki daha zor olacak.
Çünkü ucu bitmeyecek.
Paketim bu şekilde. Şimdi bantlama aşamasına geçiyoruz. Evet şimdi arkadaşlar bantla bu şekilde hepsini tek tek bantlayacağım. Şöyle bantlayayım.
Nerede?
Ay dudağımı yırtıyordu.
Dudağı yırtık ne demek? Uzuyor herhalde.
Şöyle evet.
Elçin önüne niye alıyorsun? Mi bilmiyorum.
Tamam. Şimdi burayı böyle bantladık. Diğer tarafını da bantlıyorum ve kızlarınkini de bantlayıp geliyorum arkadaşlar.
Anne.
Arkadaşlar şimdi hepsini bantladım. Hatta Elçin'inkini böyle kestim. Bakın böyle ayrılmasın diye de klips yardımıyla tutturdum. Ecren şimdi kendi kesecek. Ecren al makasını.
Evet deneyeceğim.
Şimdi ben de bunu kesiyorum ve isterseniz sizinle keselim.
Benim makasım bu. Geliyor. Evet.
Şöyle. Zaten bunu biliyorsunuz arka tarafı da var yani. İsterseniz arka tarafını da çizip boyayabilirsiniz ama ben gerek duymuyorum.
Anne ben boyayabilir miyim arka tarafını?
Arka tarafına mı?
Evet.
Artık bantladığımız için olmaz.
Olmaz.
Anne bak şuraya.
Bantlamadan önce olabilirdi. Ama şu an yani istesen de yapamazsın.
Böyle niye ayrılacak?
Ey.
Evet.
Anne, anne.
Bakın burada iki tane oldu böyle.
Hani böyle böyle mi?
Arkadaşlar siz de böyle misiniz? Sürekli annenize anne, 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 anne mi diyorsunuz?
Baba. Baba, anne, anne, baba, anne, baba,
Baba mı diyorsunuz?
Gel bizimle oyna.
anne.
Tamam şimdi bekleyin.
Gel bizle oyun oyna, gel bizle su iç.
Poşet alıp geliyorum arkadaşlar. Evet poşetlerimi aldım geldim.
Hadi.
Market poşeti. Arkadaşlar herkesin evinde olan malzemelerden getirdim ki siz de e, kullanabilirsiniz diye. Evinizde elyaf varsa, pamuk varsa <laughs> annenizin yastıklarından, yorganlarından tabii ki izni dahilinde arkadaşlar.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Bu...
Öyle bir şey tabii ki yapmıyoruz Ecren bence de.
O zaman
Ama ben de istiyorum bir şey.
Şimdi ne yapıyorum? Arkadaşlar bakın buradan bantımı böyle böyle kısa kısa kopartıp yapıştıracağım.
Ben de hastayım.
Arkadaşlar. Evet, sen biraz daha iyileştin gibi. Evet makasım nerede?
Hayır tabii iyileşmedim
burada.
Şimdi bantımızı böyle bant tamam anneciğim iyileşmedi hiç.
anne. Anne iyileşmedim.
Ben bilmiyorum. Bu şekilde kesiyoruz ve
Sen bilmiyorsun.
Yapıştırıyoruz. Böyle dikkatli olmakta, ilk yapıştırmada dikkatli olursanız diğerleri kolay olur.
Oldu mu sanki?
Bakın şu şekilde yapıştırıyoruz.
Ne alaka?
Benim ağzım, senin ağzın, onun ağzı, benim ağzım. Bak hemen.
Evet bu kenarlarını da yapayım ve geleyim arkadaşlar hemen.
Bir, iki, üç, geç.
Bantlamayı yaptık. Kızlarınkini de yaptık. Ve ne yapalım biliyor musunuz?
Poşet.
İşte bu sesi squishy olma özelliğini sağlayan şey.
Poşet. Anne.
Değil mi? Bu ses.
Anne.
Evet.
Şuradan mı sokuyoruz?
Bakın buradan böyle.
Aa,
Şimdi ben bir makas yardımıyla şunu birazcık iler, ileri doğru iteceğim ki her köşe dolsun iyice. Değil mi?
ben de yapacağım bir gün.
Sonra yine büyük poşetlerden bir tane almak
Bugün ben de, ben de.
Hmm, Anne çok güzel.
istiyorum. Ve bunu da böyle
Ama sığmaz ki.
dolduruyoruz.
Çok güzel.
Ve squish'imiz hazır. Hemen ne yapıyoruz? Burayı da bantlıyoruz.
Ben ben bakabilir miyim? Seniz e, sıkılırsanız oynayabilirsiniz.
Şöyle. Şimdi ne yapıyoruz hemen?
Ayırdı bir oğlum.
Ece, Elçin size şarkı söylüyor şu an.
Hayır.
Bak.
E, söyledin ama devam et. <laughs> Utandı.
5000 e, çocuklar var.
Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi bantlıyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın squish'imiz hazır. Sırada kiminki var?
Ben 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 ben.
Evet. Burada
Anne ben.
Elç, Ecren'inkini de yapalım. Ecren seninkinin ağzını çok az bırakmışız ya.
Anne bu
Nasıl sokacağız bu şeyleri?
Anne benim sosum mu bu?
Dur yaptıktan sonra oynayabilirsiniz. İkinizin de olabilir. Yine ufak bir bakın boşluk bıraktım ki
Bu çok rahatlatıcı değil mi? Değil mi?
sokabileyim ama bu poşet çok mu gelecek buna? Yok hayır.
Çok güzel değil mi?
Şu kenarları dolu olsun istiyorum böyle dolu dolu bir squishy olsun.
Evet.
Değil mi? Zevkli oluyor dolu dolu olunca.
Bana çok rahatlatıcı değil mi?
Evet çok rahatlatıcı. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu da bantlıyoruz.
Anne.
Efendim. Evet.
Anne. Babam sana araba
Squishy seçeneğimiz de hazır.
Olmuş.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Elçinin donutunu squishy yapıyoruz.
Bütün squishy. Ben
Evet bunu ne, ne yapalım? Bunu da bundan mı yapalım?
Oğlum. Abla.
Bakalım nasıl olacak.
bu yaz e, arkadaşlar bu yaz çok squishy yaptık.
Abla bak.
Evet siz de etkinlik olarak evde deneyebilirsiniz.
Abla bak. Ab bak Mı?
Hı hı.
Bu yeterli mi sizce?
Yeterli.
Bir tane poşet böyle. Bence yeterli.
Abla bak.
Evet. Şimdi bunu da bantlayalım.
Bak. Ben büyük, orta, küçük.
Şöyle açılmasın. Ne oldu Elçin?
Küçük.
Gülüyor.
Ne oldu Elçin? Ha?
Senin gözlerine bakıyorum.
Ya.
Bastırarım, bastırarım. Benimkini üstüne koyalım, seninkini üstüne koyalım, yapalım mı?
Evet şimdi
Bunu da koyalım.
O squishy mi?
Evet, orada.
kızlar hazır mıyız?
Hazırız.
Squishy'lerimizle oynamaya hazır mıyız? Herkes alsın.
Hazırız.
Bakın dur göstereyim şöyle.
Dur anne.
Evet sırayla gösterelim. Bu. Ay <laughs> uçtu resmen. Elçinin squishy'si arkadaşlar. Bu. Ecren'in squishy'si çilek ve bu da ay bant yapışmış.
Evet. Ver, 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 ver.
Benim squishy.
Hadi kutuya bakalım.
Nasıl oldu kızlar? Beğendiniz mi squishy'lerinizi?
Evet çok.
Değil mi?
En güzeli bu oldu.
Hepsi birbirinden güzel oldu. O zaman veda edelim mi arkadaşlara?
Anne. Abone olmayı, zile basmayı, like atmayı unutmayın.
Elçin bir saniye. Ama şımardın biraz. Öyle olmaz.
Ha bak nasıl?
Bir saniye. Nasıl olur sen göster.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Civcik civcik.
Evet şimdi sıra bende. Ben veda ediyorum. Şimdi arkadaşlar e, veda zamanı bende. E, gördüğünüz gibi squishy'lerimizi yaptık. Bu tarz etkinlikleri yapıyoruz.
Bak sevdim.
Farklı fikirleriniz varsa onları yorum kısmında belirleyebilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.